Mantar sezonunda süper mantarlar. Şöyle göstereyim, bakın şöyle. Üçü bir arada, teki bir arada. Alalım bunları. Şöyle üç tane birden alıyoruz. Aha. Oho. Bunları bakmadan geçmedik. Şimdi o aşağıdaki de var. O ne? O ne? Buyur yukarıdaki. Evet. Şöyle atıyoruz. Kova doldu. Ne yapacağız şimdi? Kova hemen hemen doldu. Şurada bir. Oy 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 oy. Kayıyor adam. İnsan ayağı kayıyor. Evet. Bir, iki, üç, üç, dört. Bu biraz çürümüş. Üç tane sağlam. Evet, atıyoruz. Harika. Yorulduk valla. Yorucu biraz ama zevkli bir şey. Şimdi şu karşıda gördüklerimi de alayım. Uzaktan görmüştüm. Onu kayıyoruz arkadaşlar. Görüntü ondan sallanıyor. Şimdi şuradan gördüm. Onları da alayım. Neredeydi gördüklerim? Ha, burada. Evet. Karşıda. Evet. Bakın. Uzaktan görebiliyorsun. Böyle. Yani çok fazla aramadan buralara kimse uğramamış. Pek vakitte. Ama aşağıları herkes aramışlar. Şöyle bakarak gidiyoruz. Kova doldu. Artık yola revan olacağız. Bu kadar yeter.